Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Trafic Rider oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Motor oyunu. Bu arada daha çok böyle oyunlar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Biraz sakin değişik şey konuşurum. Ben kış modu yokmuş. O zaman normal gidelim. Şimdi böyle motor sürüyoruz arkadaşlar. Bakın ne kadar gerçekçi. Ananı, çok gerçekçi değil mi? Ve ön kaldıramıyor mu? Ah! Yine gece olduğu için biraz halim yok. Oha. Böyle makas atacağım. Ve ben kurallara şu an uymuyorum. Oha. Kaza yapacağım. Aa, aa, aa. Sıradaki. Evet. Devam ediyoruz. Bu arada ne yapacağım? Kalk git lan. Ben motorcuyum oğlum. Oğlum ön niye kaldıramıyorum ki şu an? Söylüyorum kaç kilometre gittiğimi. 90. Oy, oha geçtim. 90 100'e ulaştım. 101. 101'de kaldı. En son 101'e kadar gidiyor galiba. Ama bu ne ya? Ben orada nasıl geçeyim abi? Aa, çok kötü. Direkt başlayacağım ya. Trafic Rider. Bu arada güzel oyun, indirin yani. Trafic Rider. Gördüğünüz gibi. Güzel oyun aslında. Ben de motor oyunları sevdiğim için. Aa! Sesine bak. Vay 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 vay. Oğlum manyaklar ya. Oğlum hayır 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 ya. Of of of. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şu an uçuyorum. Lütfen kaymayın yani. Ben de uçuyorum oraya. Oha. 101. Hızımız max anam. 101 bu arada. Azmış. Ya oğlum manyak mısın ya? Lan dur dur dur. Aa.
Yalnız mükemmel yer yani. Geldik geldik arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bu arada mükemmel yer bir yer değil mi ya, böyle yeşillik meşillik. Ah! Ya adam akıllı bir araba sürün. Biz şurada motor sürüyoruz ya. Kay kay kay. Evet, çok güzel gitmiyoruz. Çok da makas atıyoruz yani. Mobese falan yok değil mi? Hah. Yine full hızımızla gidiyoruz. Kaymayın, direkt çarparım valla. Dur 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 ya, dur dur, yeter ya, yeter yeter. Evet arkadaşlar geldik. Sadece başka motor aldık geldik. Orada bunun hızı da çarpıyor. Evet, bu geçti. Geçti, oha geçiyor öyle. 115'te full. Lan oğlum hayır. 115'te full. Güzel. Yeni aldığımız motor da güzelmiş yalnız. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Para 2000 lira verdik yani. 2000 para verdik. Çüş. Bir dakika, bir dakika, çık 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 çık. Ne güzel makas atıyorum be. Evet. Oha. Oğlum 116'ya çıkmıyor. Oh. Ah. Ah. Oha. Dur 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 dur. Lan oğlum. Ya abi şunu yapmayın ya. Evet. Şuradan mal mal reklam geliyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu sefer bayağı hızlı açtım. Evet, yine full hızımızı yaptık. Bak dönmeyin lütfen. Sinyal ver. Yeşil. Bak manyağa bak ya. Oğlum siz nasıl şeysiniz ya? Size ehliyet verenin anasını ya. Bu nedir ya? Dur bak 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 şimdi bak. Huh, huh. Ha dur. Oğlum çok iyi oldu bak. Orada çok iyi solladım ya. Aa. Hayır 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 hayır. Ne yapacağım, ne yapacağım orada ya? Ağzına vurayım ki. Fren miren de yok ki. Reklam geliyor yine ya. Üf. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer daha iyi sürmeye çalışacağım böyle böyle öyle şey sollayacağım. Bu sefer ben motorcu ana abi fren yok ki. Fren yok ki ana küfür edeceğim abi, oyunda fren yok ya. Ya abi şuna fren yapın Allah aşkına ya. Yeni motor alabiliyoruz, bana bakacağım. Şu oyun artık fren yapın ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu sefer böyle bir değişik, gençler değişik bir havadayız. İlerliyoruz. Güzelmiş ha. Çıkın la, çıkın la oğlum, dur. Lan dur. Ya! Oğlum ağzına sıçtımın freni falan koyun şu oyuna ya. Ya sürem var ya. Zaten zar zor yapıyorum ya. Ne süresi ya. Basıyorum basıyorum basıyorum. Yeter. Bu ne ya? Reklam geçim geliyor. Evet arkadaşlar, geldik arkadaşlar. Bu sefer bir motor var, onu almaya çalışıyorum. Şunu almaya çalışıyorum arkadaşlar. 3500 bizde 3316 para var. Şimdi devam edelim ikinci bölümle. Evet arkadaşlar, devam edelim. Devam ediyoruz. Ya yeter be, yeter ama ya. Yeter ya. Sonra fren yapın Allah. Sonra fren yapın lütfen. Söyleyeceğim, bir de fren var. Pardon, fren. Ya ben onu sinirlendim ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Daha çok, daha çok böyle video istiyorsanız videoyu beğenin. Yorumlara da yorum yapın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.